Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir datapack bölümüyle daha birlikteyiz. Bugünkü datapack bölümümüzde sizlere e, oyunda çok işinize yarayacak mı bilmiyorum ama eğlenmek için gireceğiniz bir datapack paylaşacağım. Bu datapack sayesinde şöyle kırıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Yani hiç anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Gelen eşyaları görüyorsunuz yani. Tamir, onarım oldu bu arada. Ee, koruma, koruma dört. Ee, oyun içinde bulunan büyülerden geliyor arkadaşlar. Ekstra böyle bir artı yüzlükler falanlar filanlar beklemeyin. Oyun içinde bulunan itemler geliyor bu şekilde gördüğünüz gibi. Ee, açıklama kısmında indirme bağlantısı var. Oradan indirebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki Minecraft bölümünde görüşmek üzere. Bay bay.